Selamlar millet, ben Eren, yani Insomnia CSGO ve bugün sizlerle birlikte CSGO yeni gelen operasyonun tanıtımını çekeceğim. Yani benimki bir gün falan geç çekilmiş olacak ama olsun. Şimdi yeni operasyonun adı Broken Fang. Kırık diş olması lazımdı Türkçesi de. Şimdi bu direkt DLC olarak 120 liraya alabiliyorsunuz Battle Pass'i. Onun dışında işte bu şekilde ajanlar geldi. Artık bu yani sadece operasyon biletine özel Operation Stats diye böyle statlarınıza bakabileceksiniz. İşte kaç maç oynadınız, round başına hasar ortalamanız, KDA'nız, işte toplam kill sayınız, hangi map'te daha iyi olduğunuz falan filan diyor. Onun dışında Retakes modu falan da geldi. Yani bunların hepsini şey yapacağız. İnceleyeceğiz. Bu yeni bir oyun modu geldi, gayet güzel olan. Şimdi hadi bir de oyun içi göstereceklerimize geçelim. Evet arkadaşlar, oyun içi geldik. Normalde bir giriş videosu gözüküyor ama ben orayı ilk girdiğimde kapatmıştım. Ben onu şu an ekranınıza koydum. Bir 10 saniye falan olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gayet hani kısa tatlı bir animasyon olmuş. Şimdi hemen kırık dişin şöyle gelelim. Burası operasyon ekranı, gene yıldız hesabı. Şimdi 25 yıldıza bu usta ajan binbaşı Ma'yı alabiliyorsunuz. Gayet güzel duruyor. Onun dışında buradan bunlar da bayağı iyi olmuş. Bunları 25 random olarak geliyor size. Onun dışında burada da yine birkaç tane. Bu ikisini zaten daha önce görmüştük. Sadece değiştirilmiş. Bu yeni gelmiş. Bu yeni gelmiş. Bu bayağı komik olmuş. Bu gelmiş. Onun dışında bunları değişmiş. Onun dışında isterseniz buradan kasayı açabiliyor. Yeni kasa bu da. Logosu çok iyi. Hemen kasadaki itemlere bakalım. Yani bu CZ çok hoş değil. Bu P90 güzel olmuş. Oto güzel değil. Galler Vandal Valorant'a bir gönderme yapılmış. Don't take my gun falan. P150 bulaşıcı atık fena değil. Bu iyi değil. Toprak yapıyor. Yani birazcık güzel duran. Bu AWP dış iskelet. Yani bu AWP dış iskelet ama bunun bu kadar parlaması için büyük ihtimal shader detayının çok yüksekte, en yüksekte falan oynamanız gerekiyor. Bu Barret da güzel olmuş. Aslında Cyrex'e birazcık benzemiş.
Bu Nova yani çok sevemedim. Sonra bu SSG, ana, buna ne oldu? Bu böyle değil. Bu SSG böyle değil ama. Oğlum bu böyle değildi. Heh, bu böyle ya. Böyle 3 boyutlu one two shot. <laughs> Bu hani iki body falan atıyor. Bu bayağı güzel olmuş bu arada. Hani alınabilir bence. Onun dışında UMP fena olmayan bir UMP. 5-7 bayağı güzel, gene 5-7'a güzel bir şey gelmiş. M4A4 bayağı hoşuma gitti benim. Çok güzel bir M4A4 olmuş. USPS yani Kill Confirmed ve Neo Noir'a rakip olabilecek bir USPS getirmişler resmen oyuna. Bayağı güzel. Ve M4A1S Print Stream zaten bildiğiniz üzere şeyde vardı. Nedir onun adı? Deagle'da vardı. Gene çok güzel bir M4 olmuş. Ve Glock 18 Neo Noir, zaten Neo Noir'ın kalitesini tartışmaya gerek yok. Ve eldivenler var. Onun dışında burada gene böyle bakalım böyle güzel olanlara. Böyle işte bunları falan getirmişler. Bu yani klasik olmuş birazcık. Bu M4 benim hoşuma gitti. Güzel bence. Fena olmayan bir M4. SSG gene güzel. Bu niye geç yüklüyor şeyleri onu anlamadım. P2000 çok hoşuma gitmedi. Bu FAMAS güzel olmuş. Şey, FAMAS diyorum. Scar güzel olmuş. FAMAS fena değil. Bu 5-7 bayağı güzel olmuş. Hoşuma gitti. UMP çok güzel olmuş. Bu M4 inşallah oyundaki gibi de böyle parlayacaktır ve güzel duracaktır. Eğer öyleyse bayağı iyi. Gene çok iyi bir USPS. USPS'leri bayağı iyi yapmışlar ve efsane solgun olan AWP Fade şu an 15.000 lira falan <laughs> fiyatı var. Onun dışında tahribat koleksiyonu var. Bu tahribatta da güzel olanlar. Bu Deagle açıkçası fena değil. Onun dışında P90 güzel. Kaplan Çukuru gene güzel bir P90. Bu P250 bayağı güzel olmuş. Galil gene renkli hoş bir şey. SG bence iyi değil. Glock 18 Franklin güzel olmuş. Hoşuma gitti. Bu AP fena değil. Keleş'e geldik yanlışlıkla ama Keleş çok güzel olmuş ya. Bir de Mekon, yani Mekon da fena değil. Güzel olmuş. Ve Kadim koleksiyonu bence bu arada en iyi koleksiyon şu anki Kadim koleksiyonu olabilir. Çünkü Bir kere böyle hoş bir Galil var. Şöyle klasik bir FAMAS var, çok güzel. Güzel böyle altın sarısı bir Mekon var. Gene güzel bir USPS var. Güzel işlemeli bir P90. Mükemmel bir keleş ve bence şu ana kadar gelen güncellemenin en iyi skin'i. Mükemmel bir M4A1S, ormana hoş geldin. Acayip güzel. Böyle çıkartmalar gelmiş onun dışında. Gene burada da çıkartmalar var. Bak bu güzelmiş. Sonra bu güzelmiş. Bu yılan. Genel olarak parlakların çoğunu güzel yapmışlar açıkçası. Sonra böyle grafitiler gelmiş. Bir de yetenek armaları çıkar. Bunlar hani şey yamalar. Bu karakterlerinizi yapıştırabildiğiniz. Bunlar da güzel olmuş açıkçası. Onun dışında sohbet tekerleği tuşları diye bir şey gelmiş. İşte böyle gösterebiliyorsunuz pingleme falan. Hani Valorant'taki falan böyle LoL'deki pinglemeler gelmiş. Çok güzel olmuş. Neyse şimdi bir de yeni oyun modumuz. Ha, bu arada yeni haritalar geldi. Onları gösterelim. Ancient diye bir map geldi. Apollo ve Engage geldi. Hemen Retakes moduna girelim arkadaşlar. Orada videoyu devam ettireceğim ben. Evet arkadaşlar, şu anda bu arada tab'daki fark ettiyseniz yazılar da inceleştirilmiş. Birazcık ben bir volüm kısayım. Gördüğünüz gibi bu şu an ısınmadayız. Böyle seçme geldi. İşte mesela Pistol Round'da bunu veriyor. Mesela buradan işte keleş falan veriyor. M4 alabiliyorsunuz veya bonus olarak AP verebiliyor. Edo olduğunuz zaman bu şekilde veriyor. Peki nedir bu modun şeyi, mantığı? Mesela arkadaşlar böyle ya A'yı ya da B'yi savunduğunuz işte CT 4 kişi oluyor, terörist 3 kişi oluyor. Siz de girip böyle savunup şey yapıyorsunuz. Bomba hemen başlar başlamaz bomba kurulu oluyor. Siz de CT'seniz gelip çözmeye, teröristseniz de bomba alanını korumaya çalışıyorsunuz. Açıkçası bu çok güzel bir mod olmuş. Hani rekabetçi girmeden veya işte Faceit oynuyorsanız Faceit girmeden önce ısınmak için gayet iyi mod. Şimdi zaten sizinle birkaç round oynayalım. Mesela işte evet bu bombayı tabii bize kurdurtturdu. İşte mesela şu anda savunuyoruz. Oo. <laughs> Pekala. İşte mesela bu tarz böyle Savunmaya çalışıyorsunuz veya CT'seniz de saldırmaya çalışıyorsunuz. İşte Edo olduğunuz zaman Edo bonusu olarak size bir şeyler veriyor. Veya onun dışında da genelde M4 ve keleşi bol bol veriyor. İşte mesela alalım. Mesela bu sefer de şey savunacağız. B'yi savunuyoruz train map'inde. Ben bu modun ilk kez train oynuyorum ama gayet güzel yapmışlar bence ya. Çok iyi. Çok başarılı bir mod olmuş. Gerçekten helal olsun. Bunu yap. Mesela şimdi Edo oldum. Tebrikler, Edo bonus kartı bir sonraki roundda alınabilir diyor. Mesela Edo bonus olarak işte SSG artı bomba vermiş bana.
Highway one.
Neyse. Disconnect atalım yani. Bu tarz bir şey gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bu videolukta benden bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha fazla böyle videosanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.